Tekrar selamlar. Evet, yeni bir derse daha karşı karşınızdayız. Bugünkü dersimiz geometrik şekiller. Evimizde gördüğümüz, çevremizde görmüş olduğumuz birçok şekil var. Bunların adlandırılması, bunların köşelerinin gösterilmesi, onları işleyeceğiz. Evet, e, bu arada sınıfımızı ve sizleri çok özledim. E, umarım bir an önce bir, hep beraber bir araya geliriz. Heyecanla bunu bekliyoruz. Eminim ki sizler de bekliyorsunuzdur. Evet, bugünkü dersimize geçelim. Evet, e, geometrik şekiller derken etrafımızda üçgen, dikdörtgen, kare, çember var. Bunlar mesela e, üçgen ne, ne var mesela üçgen düşünsek? Ne var üçgen? Ya çatılarda var değil mi? Çatı, evlerin çatılarında var mesela. E ok, ok, ok var ya, kullanılan atan okların ucunda var. Evet. Evet. Üçgen. Neymiş? Bakınız. Buradan şunu ya, üçgen değil. Üçgen. Yani şöyle bir şekil. Üç tane kenarı var. Zaten bu geometrik şekiller kenar sayısına göre kenar sayısına göre isimlendiriliyorlar. Şurada bu görmüş olduğunuz bir alabilir mi? Bu görmüş olduğunuz evet, tahtamızın kenarı. Bu da tahtamızın bir kenarı. Bu da tahtamızın bir kenarı. Mesela e, bu görmüş olduğunuz dolabın kenarı, kapının kenarı. Kenar dediğimiz şey e, özellikler, özellik burasıdır yani. Bu görmüş olduğunuz kenarlardır. Bu kenarlar geometrik şekillerde kaç tane varsa ona göre isim alıyor. Üçgen. Üçgende kaç tane kenar var? Sayıyoruz. bir, iki, üç. Hatta onları renklendirelim. Evet. Biri yeşil olsun. Diğeri de mavi olsun. Bakınız. Pembe, yeşil ve mavi. Üç tane kenarı var. O yüzden bunun adı üçgendir. Ne adı? Kaç kenarı var? Üç kenarı var. Köşe. Köşe dediğimiz şey evlerde tabii ki anne babaların size bunu anlatacak. Gösterecekler. Onlara sonra onlar daha e, göstererek anlatabilirler. Görmüş olduğunuz şu tahtanın bu köşesi var bak. Burası var ya bak. Bir kenar buradan geliyor. Bu kenar da buradan geliyor. Bu iki kenarın birleştiği yere biz köşe diyoruz. Ne diyormuşuz? İki kenarın birleştiği yere köşe diyoruz. Ve bunlar sivri olurlar. Mesela kapıların köşesi çarptığımızda batarlar böyle. Mesela diyelim ki masamızın köşesi kafamızı bile vurduğumuzda acıtır.
Demek ki neymiş? Köşe kenarların olduğu, iki kenarın birleştiği yerdir. Peki bu üçgenimizin neresi köşedir? Burası bir köşedir. Burası bir köşedir. Burası bir köşedir. Kaç köşemiz var? Üç tane. Bir, iki, üç tane de köşemiz vardır. Bu şekilde bir isimlendirebiliyoruz. Üçgen. Geldim diğer bir şeye. Kare. Kare dediğimiz şey, kare dediğimiz şey e, dört kenarı vardır. Dört kenarda birbirine eşittir. Şöyle şöyle. Bakın dört tane kenarı var. Bütün kenarları birbirine eşittir. Karenin en büyük özelliği bu. Bak bu kenarla bu kenar, bu kenar, bu kenar birbirine eşittir. Bu arada çizdiklerimi görüyorsunuz değil mi? Hep <clears throat> bak bir kenar, iki kenar, üç kenar, dört kenar. Bu kenarların hepsi birbirine eşit olduğu için bu özel bir isim alıyor. Buna biz kare diyoruz. Ona özel bir isim veriyoruz. Bunun kaç tane kenarı var? bir, iki, üç ve dört. Kaç tane köşesi var? Köşelerini sayalım. Evet. Bir köşe burada, bir köşe burada, bir köşe burada, bir köşe burada. Kaç tane köşesi varmış? Dört tane. Evet, bugün ailemizin işini çektiğimiz için e, o konuşamıyor. <laughs> Sessiz sessiz bizi izliyor. <clears throat> Diğer bir şey, dört tane de köşesi var. Demek ki köşe neymiş? Kenarların, iki kenarın birbirine değdiği yer. Bakın mesela bak, bu iki kenarın buluştuğu yer, birleştiği yer, buluştuğu yer, değdiği yer. Bunlara bir buraya biz köşe diyeceğiz. Bunları aile size daha güzel bir şekilde gösterecek, öğretecektir ve hemen anlayacaksınız. Diğer bir şeklinde gelelim. Neymiş? Dikdörtgen. A. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Adı üzerinde ne var? Dörtgen diyoruz. Dörtgen. Dörtgen demek demek ki dört tane kenarı var. Ama diyeceksiniz, karede dört tane kenar var diyeceksiniz, diyeceksiniz. Ama aradaki fark nedir? Bu dikdörtgen, şöyle biraz daha uzatayım. Dikdörtgenin karşılıklı iki kenarı aynı.
Uzunluktadır. Bakınız. İki tane kısa kenarı var. İki tane uzun kenarı vardır. Dikdörtgenin iki tane kısa kenarı var. İki tane uzun kenarı vardır. Bakın karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Bu yeşille şu lacivert olan kenarların uzunlukları birbirine eşittir. <clears throat> Dört tane sayalım. Kaç tane kenar şey var, kenarı var? Bir, iki, üç ve dört tane kenarı vardır. Kaç köşesi var sayalım? Bir, iki, üç, dört tane köşesi var. Şimdi diyeceksiniz ki ya öğretmenim, evet, ka e, karenin dört tane kenarı var. Dikdörtgenin dört tane kenarı var. Karenin dört köşesi var. Dikdörtgenin dört köşesi var diyeceksiniz. Evet doğru. Fark nasıl anlayacağız? Karenin bütün kenarları birbirine eşit. O yüzden biz ona dörtgen demiyoruz. Kare diyoruz. Özel bir isim vermişiz. Daha güzel, daha farklı bir isim vermişiz. Dikdörtgen ise bakınız gördüğünüz gibi iki kenar, iki karşı kenarlar birbirine eşit. Bak iki kısa kenarı var, iki uzun kenarı var. Bunlar birbirine eşit. Veya başka bir şekilde çizmek istersek şöyle daha güzel oldu. Evet çocuklar. Bakınız. Evet. Bakınız buraya. Bu bir dörtgen. Sizce hangisi dikdörtgen, hangisi kare? Kare olan hangisi kare olan? Kare olan neymiş bu? Yeşil. Çünkü neden? Bütün kenarlar birbirine eşit duruyor. Niye dikdörtgen diyoruz? Buna biz dikdörtgen diyoruz. Bakın şu kenarla bakınız. Bu kenarla birbirine eşit ve kısa. Ama diğer iki kenar ise hem uzun hem de birbirine eşitler. Demek ki neymiş? Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Dikdörtgen ise karşılıklı gelen kenarlar birbirine eşit. Ve dikdörtgende iki uzun, iki kısa kenar vardır. Diğer bir şekil, evet çekiyoruz. Evet. Neymiş? Çok kullandığımız şekillerden birisi de evet. Şu an.
Çember. Çember böyle hani bisiklet tekeri var ya, odur. Tekeri demiş değil mi? Yani içi boştur çemberde. Veya bakın ne olabilir? Simit olabilir. Simit de bir çemberdir. İçi boştur. O yüzden peki sizce çemberin kenarları var mı? Yok. Kaç kenar var? Sıfır. Kaç köşesi var? Sıfır. O yüzden de çemberimizi bu şekilde inceliyoruz. Evet. Bugünkü dersimizde burada bitiriyoruz. Ee, bunlarla ilgili özellikleri, özelliklerini ve şekillerin örneklerini evde ailenize sor, sorarsanız onlar daha size gö- iyi gösterip bu, bu konuyu bu şekilde bitirmiş olacağız. Herkese selamlar.